Üsküdar'dayız. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu yoksa Murat Kurum mu? Kimi tercih ediyorsunuz diye Üsküdar'lı vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır iyi seyirler. İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Banko Murat Kurum ya.
Niye abi?
Niye mi? Adam çevre şey bakanlığı yapmadı mı?
Evet.
He? İstanbul'u büyük deprem beklemiyor mu?
Evet.
Kim çözer bu? Eğer bu sorun çözülecekse kim çözer?
İmamoğlu ben diyor.
Kim?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu? İmamoğlu'nun bir tane yaptığı şeyi göster bana. Bir tane yaptı, şunu yaptı bu İmamoğlu, bak sıfırdan aldı, açtı, yaptı de bana. O zaman ben İmamoğlu'yum. Ama Murat Kurum'un yaptığı çok şey var. Onun için Murat Kurum olur. Biri e, reisin çırağı, biri Kılıçdaroğlu'nun çırağı.
Kimin çırağı daha iyi?
<laughs> Sen biliyorsun, bana niye soruyorsun? He? Tatlısı kurnazı. Bana niye soruyorsun?
Sağ ol abim.
Sen bana bakma. Verdik ampule, koydu bize komple.
Sağ ol abi. <laughs> İmamoğlu'yla Murat Kurum mu? Kimi tercih ediyorsun?
Ekrem İmamoğlu daha iyi yani mesela.
Niye?
İşte sen ne diyorsun? Allah işini rast gelsin. Onlar var ya, işi, işi yürüten adam yani. Eğer bundan dört sene önce AK Partisi kazansaydı İstanbul tertemiz olmazdı yani.
Olmaz.
Hiçbir zaman kötü, kötüye giderdi. Bu düzeltti, Ekrem İmamoğlu düzeltti yani bu İstanbul'u.
Öncesinde hep AK Parti'ydi. Düzgün değil miydi?
Ben AK Partili geçmiyor. Onlar bizden değil yani. Onlar bize geçmez.
Teşekkür ederim.
O işler bize geçmez yani. AK Parti yıkılsın, yerine kim gelirse gelsin daha iyi.
E vatandaş da diyor ki metrobüsü kimi yaptı?
Metroyu, sen metroyu mu? Metroyu onlar yaptı da kendi cebinden yapmadı, devletin parasıyla yaptı.
Marmara'yı kim yaptı diyor.
Milletin, halkın, milletin parasıyla yaptı.
Tamam, Marmara'yı niye daha öncesinde yapmadı diyor.
Milletin parasıyla yaptı.
Şimdi vatandaş
Niye, niye mi önce? Bolluk, bereket vardı eskiden. Eskiden para vardı millete. Şimdi millete para yok.
para yok.
Bunların hesabını yapın, sorun.
Teşekkür ederiz.
Bunların hesabını yapın, sorun. Şimdi millete para yok. otuz beş milyon yoksuzluk var. Millette para yok. Eskiden paramız vardı. Şimdi para bitti, daha para yok. Şimdi de daha zamı az vereceğimiş emeklilere, işçilere. Böyle mi adalet olur? on dokuz bin lira, on dokuz lirayla emekli, yüzde on dokuzuna emekli olunmaz.
Sağ ol abim. Teşekkür ederim.
Yüzde on dokuzuna.
Sağ olun.
Bunlar da yürütemez, daha da kötüye gidecek. Bu iş yürümez yani.
Teşekkür. Sağ ol abim. İstanbul seçimleri için Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mıdır? Anket yapıyoruz. İmamoğlu'yla Murat Kurum aday olsa İstanbul'a kimi tercih ederiz?
Ee, kimdi abi?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden?
Ne, ne, nedensiz abi ya. Ekrem İmamoğlu yani. Şu anda görüyoruz zaten yaptıklarını.
Ya dayı şöyle söyleyeyim, ben Ekrem İmamoğlu diyeyim yani. Ekrem İmamoğlu'ndan başka da şeyimiz yok. Başkanımız yok.
Varsa daha iyisi o da bizden birisi dayı.
Ee, o da varsa bizden iyisi, bizden birisi o da.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olasın dayı.
Sağ olun arkadaşlar. Devam edelim.
Sağ olun.
İstanbul seçimleri için İmamoğlu'yla Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz? O ne abi?
Ya söylerim.
Kime attık tekmeyi?
Erdoğan'ın dışındakinin hepsine.
Murat Kurum AK Parti, İmamoğlu C H P.
Ya onu bırak onu.
Oy vermez misin İstanbul'da? Seçim var abim altı ay sonra.
O zaman gelsin ya.
E şimdi vatandaşın nabız yok diyorsun.
Söylüyorum ya.
Kim?
Erdoğan'dan başka yok.
Yok diyor.
Yok.
Murat Kurum'a vermeyiz o zaman.
Hı? Murat, Murat Kurum dedik mi koyuyor?
Murat Kurum'a. Abim İstanbul'a AK Parti adayı olursa milletvekilimiz.
Ya belediye başkanı ben lider diyorum.
Evet.
Koysun inşallah bir şey olmaz.
Verir misin?
Verelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu'na Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz? AK Parti, C H P.
AK Parti, C H P. Ben AK Parti'yi tercih ederim.
Murat Kurum'a verir misiniz?
Veririm.
Neden Murat Kurum?
Bilmiyorum, tanımıyorum. Siz sadece AK Parti dediniz.
Sen Şehir ve Çe- Çevre Bakanımız vardı ya, Şehir ve İklim Çevre Bakanımız. Şu anda milletvekilimiz.
Evet. Evet.
O Murat Kurum, diğeri de Ekrem İmamoğlu.
Evet. E, Murat Kurum'a veririm.
Niye veririz?
Veririm, <laughs> bilmiyorum, veririm ama.
AK Partili olması yeterli mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Abi merhaba. İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden?
Ya çalışıyor. Her neyse geldi.
Memnunuz diyoruz.
E yani.
Teşekkür ederim.
Yani güzel.
Sağ olun. İyi günler. Merhabalar. İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
Pardon, bir daha söyler misin?
Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa İstanbul'a kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Yani şu ana kadar başarılı çalışıyor. Şu e, imkanlar içerisinde gayet güzel işler yaptı. Yani şu yağmurlarla ilgili su baskınlarını falan, o metrobüsler, yani güzel şeyler yaptı.
Memnun.
Biraz da engellenmesini düşünüyorum, engellendiğini düşünüyorum. Olmasa daha da güzel işler yapabilir. Murat Kurum bakanlığında güzel işler yapmıştı. Ama Ekrem İmamoğlu devam ederse daha iyi.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
Murat Kurum.
Neden?
Yani İmam- İmamoğlu'na güvenmiyorum. Güven vermiyor bana.
Niye güven vermiyor abi?
Vermiyor. O ben de ben e, kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na vermem.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Ne başarılı bir şey ya başkan yani.
Başarılı diyoruz.
Başarılı.
Memnunuz.
Öbür kişinin başarılarını bilmiyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanımızdı. Şimdi de milletvekili AK Parti'den.
Ama belediye başkanlığı konusunda İmamoğlu deneyimli yani.
Teşekkür ederim.
Ama öbür kişinin de hakkını yememek lazım.
Sağ ol abim. Abim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Dayıcım İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa İstanbul'a kimi tercih ederiz?
Ben İmamoğlu'cuyum.
Sağ ol abim. Abim Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu'nu.
Neden abi?
Nedeni var mı ya? Görünen köy kılavuz ister mi? Bir laf vardır biliyorsun.
Görünen köy nedir abim? Görmeyenler var.
Görünen köy ne bileyim işte, gördüğün köye derler ki kılavuza gerek yok.
Vatandaş diyor ki bir şey yapmadı, bir şey, bir şey gör.
Daha ne yapacak ya? Onlar ne yaptı daha öncekiler? Daha öncekiler ne yaptı?
Bir şey yapmadı
Ne yaptı? Kadir Topbaş rahmetli oldu diyelim. Ne yaptı? Kaç sene? Ondan sonra onu koydu, onu koydu. Abi bırak hadi ya, ben yapanı takdir ederim. Yapanı takdir ederim ben. Tamam mı? Yapmayana da ne diyorum ben, ben köy çocuğuyum. Tahtakale esnafıyım. Ben böyle acı çekmedim ya. Almanya'ya gittim altmış dokuz senesinde. Döndüm geldim. Kaç defa mektup geldi bana. Kontratın var gel, kontratın var gel. Gitmedim. Vallahi bile. Yazık ya. Geldim ve pişman ettiler beni. Bu memlekete anam babamın mezarı var ya. Vallahi diyorum onlar için geldim. Onlar ben köy çocuğuyum. Her şeyi bilen insanım. Kadir kıymet bilirim. Yazık ya, hırsızlar hepsi. Hırsız.
Sağ ol abim. İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa, İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır abi? Abi sana soralım. Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa biri AK Parti biri C H P kimi tercih eder?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Yani Murat Kurum'u açıkçası bulunduğu partiden dolayı sevmiyorum. Bilmiyorum, bana yok sempatik birisi olarak gelmiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? AK Parti mi C H P mi? İstanbul'a aday olsa.
AK Parti abi.
Murat Kurum.
Evet.
Neden abi?
Niye? Hep AK Parti'yi tanıyoruz.
Evet.
Yani iyi çalışıyor.
Memnunuz diyoruz.
Evet.
İmamoğlu memnun değil miyiz abi?
Yok abi, yol, yol parası on beş lira oldu ya.
Evet. Onun mu suçu abi?
Niye? Evet. Kimin suçu?
Vatandaş da diyor ki benzin otuz sekiz oldu diyor. Ben demiyorum, vatandaş diyor.
O da Doğru, orası öyle yani.
Ondan dolayı da İmamoğlu zam yaptı diyor.
Evet.
Ama suçlu İmamoğlu.
Ya abi garibanın şeysi iş ya, kesti yani. Yol parası yani. Olan garibana oldu.
Olan garibana oldu.
Ya, yaşlıların şeysi kaldırdı. Öyle.
altmış yaşlar.
Evet.
O yüzden Erdoğan.
Evet.
AK Parti.
Evet.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Allah.
İmamoğlu ile Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih eder?
Belediye seçimleri için hangisi hayırlısıysa, hangisi daha hangisi daha hizmet, iyi hizmet edecekse onu tercih ederim.
Oy vereceksiniz ablam. Kime Tamam, siz o hizmet oy vereceksiniz ya.
Vallahi yorum yapmıyorum.
Niye abla?
Sürpriz yapacağım.
Teşekkür. Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz? AK Parti, C H P adayı.
Hayırlısı hangisiyse.
Siz kime verirsiniz? Ablam size soralım. Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul aday olsa kimi tercih ederiz?
Hep Tayyip'e verdik zaten.
Evet.
Bilmiyorum, Tayyip'ten tarafı şey ederik.
AK Parti'den tarafı.
He.
O zaman Murat Kurum'a verir miyiz? Çevre Şehircilik Bakanı.
Veririk.
Neden? Erdoğan'dan dolayı mı?
Erdoğan'dan dolayı ver.
Memnunuz diyoruz.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ olun. Siz ablam?
Nesinden memnun acaba? Nesinden memnunsun?
Girmeyelim ablam.
Yok yok ablam. O onun düşüncesi. Tamam, teşekkür ederim ablam. Onun, onun düşüncesi ablam. Saygı duyuyoruz. Sizin de düşüncenize saygı duyuyoruz. Siz?
Ya bak çok sinirlendim şu anda. Etrafımızda olduğu şey, biz yabancı olduk Türkiye'de.
Peki İstanbul yani, seçimleri geliyor.
Ha.
AK Parti'nin adayı Murat Kurum, C H P'nin adayı İmamoğlu aday olsa kimi tercih Ondan memnun muyuz?
İmamoğlu'nu tabii ki. Sonuna kadar İmamoğlu.
Şimdi vatandaş diyor ki siz neyinden memnunsunuz İmamoğlu'nun?
Her şeyi yapıyor. Önüne geçmeseler her şeyini yapacak. Önün,
Evet. Önüne kesiyor.
Önünü kesiyorlar. Önünü kesmeseler adam her şeyi yapıyor.
Yapıyor diyorsun.
Yapıyor.
Diyorlar ki ben demiyorum, yorum yazıyorlar. Hep tatile gidiyor. üç ay seçimde de İstanbul'da durmadı diyor.
Tatile Gidiyor. AK Partililer gitmiyor mu? Gitmiyor mu?
Ben demiyorum ablam, yorum yazıyorlar, ben onları söylüyorum.
He, Ben de yazıyorum yorumlara. Evet. AK Partililer öyle oturuyor. Gemiciklerde geziyorlar. Lan alan yürüdü, alan yürüdü. Allah aşkına daha ben konuşmak istemiyorum yavrum. Vallahi usandık artık. Sağımızı dönüyoruz, çarpıyoruz, solumuzu dönüyoruz. Türkiye'yi ele geçirecekler yakında. Herkes kına yakar.
Teşekkürler. Heh. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu, C H P'nin adayı, Murat Kurum AK Parti'nin adayı İstanbul'a aday olsalar kimi tercih eder?
Ben kendim şahsım e, İmamoğlu ben tercih ederim.
Neden abi?
Ya o nedeni zaten e, hangisine el uzatıyorsak daha doğrusu hepsi yalan da. İyice ben kafamda şu anda o geçiyor yani.
O geçiyor.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ben güvenemiyorum bu insanlarda.
Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
İkisi de iyi değil ama mecburen Ekrem İmamoğlu.
Biri AK Parti'nin adayı Murat Kurum, biri C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu.
Mecburen Ekrem İmamoğlu.
Niye mecburuz?
Karşı tarafı beğenmediğim için.
O yüzden.
Yani tabii iktidar partisini beğenmediğim için mecburen. Yani ben de olsam kendime oy veririm.
İmamoğlu'ndan memnun muyuz?
İmamoğlu yani Türkiye'de çok illeri geziyor. İstanbul'un gerçek sorunlarıyla ilgilenmiyor. Mesela İstanbul'un koskoca bir su problemi var. Ben hariç kimse konuşmuyor. Niye sen suyla ilgilenmiyorsun? Allah'tan su mu bekliyorsunuz? Bunun için çalışmalarda baktığınız zaman daha çok Türkiye için İmamoğlu çalışıyor. İstanbul için değil. Ama mecburen bunun karşısında ben de olsam, sen de olsan size de oyumu veririm seve seve.
Sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Daha evet. Soruyu sormadım abim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum.
Murat Kurum.
Niye abim?
Çünkü o Türkiye'yi kalkındırmak için bir hayli çalışmış bir insan. Ama İmamoğlu ne yaptı?
O da İstanbul'u kalkındırmak için çalışıyoruz diyor abi.
Çalışıyoruz diyor. Yapılan bir şey var mı? Göster bana. Yok. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu mu, AK Parti'nin adayı Murat Kurum mu, İstanbul için kimi tercih ediyor?
Murat Kurum.
Neden?
Yani bakanlığını beğeniyorum. Beğendim. İmamoğlu İstanbul'a çok, yani hatta hiçbir katkısı olmadı. Hatta bence kurulu düzen işletemediler yani.
Kurulu düzeni işletemez. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Abim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul'a aday olsa kimi tercih eder?
Murat Kurum.
Neden abi?
Murat Kurum'u tercih ederim. O biraz daha insaflı. Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Tabii ki İmamoğlu'nu tercih.
Neden İmamoğlu'yu tercih ediyoruz?
E, çünkü çok çalışkan, dürüst, e, mutlu bir şekilde İstanbul'a yardımcı olacağını düşünüyoruz. E, biz de aynı kategorinin içindeyiz. Onun için de onu çok seviyoruz ve ona yardım etmeye de gayret ediyoruz.
İstanbul mutlu mu peki?
İstanbul'un mutlu olduğunu zannediyoruz. Ee, eğer karşı olsalardı İmamoğlu'nun e, aday olduğunu istemezlerdi. E, şu anda adaylığını anlattı. E, herkes de mutlu.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sağ olun. Siz de sonlandırıyoruz abim. Teşekkürler.